İnşallah tam anlamadım bir şey yapınca buyur abi.
Hocam şimdi insandaki bu DNA zinciri var.
Tamam.
Bu DNA zincirini Microsoft
Evet. Evet abi.
flash bellek gibi kullanabilir miyiz diye bir çalışma başlatmış.
Allah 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 Allah.
Ve bunu yapmışlar.
Evet.
Ve ortaya çıkan sonuç şu. Bakın hocam böyle.
Evet bakayım abi hemen. Evet abi.
Ortaya çıkan sonuç şu.
Evet.
İnanılmaz bir veri saklanabiliyor.
Evet.
İnsan DNA'sında.
Allah Allah.
Ölçmüşler ne kadarlık bir veri alınıyor?
Hı. Hı hı.
13.8 milyar bilmem nelik.
Allah Allah. Evet.
Bu neye tekabül ediyor?
Evet.
Evrenin yaşına.
Allah Allah.
Yani diyor ki adam şunu varıyor.
Öyle mi hocam?
Evrenin yaratılışından şu ana kadar olan her şey insan DNA'sında vardır diyor.
Evet abi. Evet. Evet abi. Dinliyorum. Allah Allah. Bu çok önemli. Evet abi.
Ondan sonra bunu Microsoft şu anda ticaretleştiriyor diyor.
İşte aslında biz onlarla görüşmemiz lazım. Niye biliyor musun abi? Şimdi biz insan üzerinde çalışma yaptığımızdan dolayı insanların o şeyinde biz onlara çok faydalı olabiliriz. Niye olabiliriz abi? Şimdi şöyle bir durum var abi. Şimdi Allah Teala Hazretleri biz diyor insanlarla ilgili insanlara uyumlu olan bilgileri insana yükledik buyuruyor.
Tamam.
Ha bak sen şimdi. Yani o Microsoft sahibiyle aslında bu konuşursa daha hızlı yol alabilirler. Şimdi burada biz insana tabii onlar şerde de kullanırlar.
Hocam onlar yol almasınlar. Kefenenin başlar. Tabii.
İlmi hayırda da kullanılır ama tabii bu bağ gibidir. Yani bağ şarap da yaparsın, pekmez üzüm de yaparsın.
Evet.
Şimdi burada insan üzerinden Şems suresindeki Allah'ın bize yani sunmuş olduğu insanın tarifindeki şablon üzerinde devam edersek, şimdi vicdanın da hani V olarak düşünelim. Heva boyutunda da V olarak düşünelim. Yani çocuğun aklı erdiği, ondan sonra ne bileyim hafızasını normalde bilinçlendiği zaman 5 yaş, 4 yaşta deniyor. Belki ben 4 yaşında biliyorum kendimi yani böyle. Bazı insanlar 3 yaşında da biliyor. Bazıları 6-7 yaşında hatırlayabiliyor olayları. Burada bilinç altında kayıtlıdır bunlar.
Hepsi duruyor aslında.
Şu ana kadar senin şu anda burada olduğun bile Mehmet abi kayıtlı.
Evet.
Kayıt alıyor. Şimdi sen mesela başka bir zaman bir hatırlamaya kalksan, ha gitmiştik sevdiği gibi Şükrü kardeşin yanına çay içmiştik. Bu meseleleri konuşmuştuk.
Tanıdık bir şey olursa çıkartıyoruz.
Yok bu zaten klasör olarak sana gelecek. Çünkü şu anda kaydoluyor.
Hmm. Hmm.
Klasör klasör kaydoluyor. Bir şifre koyarsan hemen bunu hatırlıyorsun. Şifre koymazsan zor hatırlıyorsun.
Gidiyor, evet.
Şimdi burada tabii iyi olan kayıt altı da var, iyi yaşamımız, kötü olanlar da var anılarımız. Yani geçmiştekiler anı diyoruz bunları. Anınca anı diyoruz. Ama tıpta mesela kötü olaylar, kötü yaşam varsa hayatımızda zarar gördüğümüz, o zaman şöyle oluyor abi. Heva bilinç altından bilinç üstüne attığı zaman depresyon diyorlar tıpta.
Dengeyi kaçırınca yani aslında.
Debertme, geçmişi debertme diyoruz ya.
Hmm.
Buna depresyon diyorlar. Artı tıpta yine Heva ve vicdandan zihinle ve gönle gelen duygu ve düşünceleri ayırt edemezse insanlar buna da bipolar bozukluğu, duygu bozukluğu diyorlar.
Hmm.
Bak sen şimdi işte.
Bipolar bu aslında.
Evet, tabii tabii.
İnsanların aslında gerçekle şeyi ayırt edememesi.
Anksiyetik bozukluğu diyorlar. Bak yani çünkü insan artık bunları seçemeyince insanın psikolojisi bozuluyor.
Hmm.
Anksiyetik bozukluğu diyorlar. Artık öfke, sinir, ne bileyim birçok yani özelliklerimiz heva boyutunda kullanmaya başlıyor ve o da bize yıkıma uğratıyor bize. Çok önemli bak bu.
Hmm.
Ondan dolayı yani bu teknolojiyle uğraşan insanlar, bak teknolojiyle uğraşan insanlar aslında teknolojinin insan kaynaklı olduğunu bilmeliler.
Evet.
İnsan kaynaklı olacağını da bilmeliler. Neden?
Evet.
Çünkü insanın yüklenmiş olan bilgileriyle dünyadaki insan eliyle yapılanların hepsi teknoloji olsun, mekanik olsun hepsi insandaki bilgilerle ortaya çıkıyor tabii.
Yapılıyor.
Çünkü bu şuna benziyor. Mesela emme basma tulumbalar vardı eskiden. Bu emme basma tulumbaların o lastiği suyu kaçırdığı zaman üzerine bir bardak su dökülür.
Öyle çekilirdi.
Orada havası alınır, o su tekrar geri çıkar. İnsandaki bilgiler de böyledir. Mesela insanlarda var olan tüm bilgiler, mesela insanda tüm Kur'an hıfzdır insanda vardır.
Hmm.
Tüm bilgiler vardır ama kim gayret eder, çabalarsa aynı emme basma tulumba gibi onu çıkarır yüzeye.
Hmm.
Tüm bilgiler böyledir. Mesela madenler de böyledir. Yer altındaki tüm madenler farklı farklı madenler altından tut, bordan tut veya diğer demirden, alüminyumdan, bakırdan tut. Yani her şey böyledir.
Vardır, çarpılması gerekir.
Tabii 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 bir de şöyle. İnsan da zaten elma, portakal, işte arpa, buğday neyse yediği ne varsa patatestir, şudur budur. İnsanın ana şeyi de budur. Topraktan yaratılmıştır. Hep toprak kaynaklıdır. Ama bu 4 ay 10 gün olduktan sonra insan ana karnında ve hepsi çok güzel bir şekilde gelişir, büyür, tam böyle ikmale erer. Ruh gelir özellikleriyle ne yapar? Entegre olur. Yani beyin maddedir, mana olarak, ruhsal olarak zihin gelir.
Hmm.
Kalp mesela madde bedensel uzuvdur ama mana olarak, ruhsal özellik olarak ne gelir? Orada gönül gelir.
Hmm.
Gönlüm olmadı deriz, kalbimiz kırıldı deriz mesela bazen. Bazen gönlümüz olmadı, gönlüm razı değil buna. Mesela kalpten anji oldum deriz.
Hmm.
Mesela zihnim çok bulanık deriz.
Hmm. Evet.
Ama beynim zokur zokur böyle böyle atıyor, beynim böyle ağrıyor deriz.
Hmm.
Yani bunlar bütünleşir insan üzerinde. Bütünleştiği zaman da ne oluyor? İşte kişi bir bedeni boyutu vardır, bir de ruhsal boyutu vardır.
Ruhsal olabilir.
İkisi bir bütündür bak. İkisi bir bütündür. Yani ruh olmadı mıydı beden olmaz, beden olmadı mı ruh olmaz. İkisi bir bütün işlev görüyor. Bundan dolayı yani insanı aslında en öncelikli olarak okullarda okuma yazmadan sonra insanı okumak gerektiğini ben düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bu hususta?
Kesinlikle öyle hocam.
Yani böyle bir şey mesela hiç düşündünüz mesela işte siz elhamdülillah elektronik üzerine çalışan bir kardeşsiniz.
Hı hı.
Mesela düşündünüz mü ya önce insanı tanımak gerekmez mi? Yani tüm her şeyle muhatap insan ya.
Hocam, evet.
Dünyadaki tüm varlık mesela insana itaat ediyor, boyun eğiyor ama insanın içindeki heva kesinlikle boyun eğmiyor.
Aynen.
Bak bir hava hariç her şey dünyadaki varlık ne varsa A'dan Z'ye kadar güneşten tut, denizden tut, vapurlardan tut, ağaçlardan, meyvelerden tut her şey insana boyun eğiyor. Neyle? Doğru bilgi ve doğru kullanımla. Bu şarttır.
Aynen öyle.
Doğru bilgi, doğru kullanım yani bunlarla alakalı. Buyur abi.
Hocam normalde hani mana olarak belki tespit çok kolay değil ama kişilik olarak tespit çok kolay aslında.
Evet, çok güzel.
Hepsinin testleri var.
Hı.
Adamlar işte yapmışlar 13 yaş testleri.
Evet.
Avrupa'da bunu yapıyorlar aslında.
Evet, çok güzel.
Diyorlar ki şu testi bir yap diyorlar.
Evet.
Çocuğun şu çıkıyor. Sağ beyin mi çalışıyor, sol beyin mi çalışıyor?
Evet.
Ondan sonra bu adam el yeteneklerine mi yoksa işte daha böyle şey mekanik yeteneklere mi yoksa işte böyle çizim program gibi bunu zaten direkt çıkartıp haritalandırabiliyorlar şu anda.
Neye yönelmeli? Evet, evet.
Ve ona göre de diyorlar ki kardeşim sen işte atıyorum şu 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 meslek işte tamirci, tesisatçı olabilirsin ya da mühendis de olabilirsin diyorlar.
Evet.
Mühendislik kısmına geçince de diyorlar ki zeka ölçüyorlar. O da başka bir test, IQ testleriyle.
Hmm. Evet, evet.
Eğer onu da geçerse bu adam teknik bir eleman, zeki de bunu mühendis yapalım diyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Maddeyi bile çözüyorlar.
Aslında özür diliyorum abi. Şöyle bir durum var insanın yapısında. Tüm insanlar yaratılış olarak aynı özelliğe sahiptir. Bak, bak sen şimdi işte. Ancak burada anne babasından taşıdıkları var. Bir de çocuğun anne baba kaynaklı, çevre kaynaklı, okuma öğrenim kaynaklı durumlardan kaynaklanan bir meyil var, yönelim var.
Hı hı.
Sizin dediğiniz bunlara giriyor.
Evet. Yani son halini görüyorsun artık işte.
Bunlara giriyor. Bunlar da tabii tabii. Yani dünyadaki tüm insanlar yani farklı farklı yönlerde böyle ilmini ortaya koyuyor, çıkarıyor ve bu ilimle insanlara hizmet edici teknoloji, dijital sistem, mekanik sistem ve hizmet yapılıyor.
Hı. Evet.
Gerçekten yani insan üzerinde yani Kur'an'ın tarif ettiği, bak Kur'an'ın tarif ettiği, Yaradan Rabbimin tarif ettiği şekilde eğer araştırma yapılsa, insan üzerine soru kullansa, o zaman daha da insanlara eğitim verilmesi yani elzem olduğu anlaşılacak diye ben düşünüyorum yani.
Evet. Hocam işte o zaman muhtemelen Endülüs'teki gelinen noktaya gelinir.
Evet.
Yani oradaki hani o ilmi yapılar vardı ya. Yani o zamanki o teknoloji diyelim yani.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yani hala o zamanki bulunan bazı icatlarla şu an teknoloji devam ediyor.
Evet, evet. Ben evet, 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 evet.
Matematikteki, fizikteki bulunan şeylerle. Yani insanı sen madden ve manevi dediğiniz gibi dengeli bir şekilde eğer böyle kaldırabilirsen o zaten ha ya ilk o hani yerden ayaklarını kesmeydi zaten ondan sonra o şeyi de görüyor.
Evet. Evet. Ha. Uçağın kalkması gibi değil mi? Havanın, oksijenin. Evet.
Aa diyor ben uçabiliyormuşum deyip önüne bakıyor ondan sonra bir de potansiyel varsa yani zeka tam akıllılık sonra erişilebilir ama zeka öyle değil hocam.
Evet.
Bazı insanlar hakikaten zeki oluyor. Mesela ben unutkan bir insanım.
Hı hı.
Bazıları var adam hiçbir şey unutmuyor. Ha bu da belki gelişimle alakalı bir süreçti.
Hı hı.
O da olabilir.
Evet. Evet, evet.
Buna göre insanlar yönlendirilirse
Evet. Bir dakika abi. Peygamberimiz zamanında yaşayan muallim ismi oluyor değil mi Musab?
anlamı neymiş?
Mustafa'm bir anlamı olması lazım ya. Anlamı neymiş?
Anlamını da şu anda bilmiyor, bilir inşallah.
Bilmiyoruz mu?
Allah razı olsun. Allah'ım gönlünü yapsın abi. Katkıların güzeldi. Siz de tabii olaylara kendi branşınız üzerinden yaklaştınız.
Eyvallah, Allah razı olsun. Ha bizim de işte öyle bakıyoruz.
Ama şöyle bir durum var abi. Bu unutkanlıkların da insanın zihinsel olarak dağınık olmasından da kaynaklanıyor.
Hmm.
Artı insanlar dağınık bir iş yaptığı zaman o karşılaşmış olduğu şeyleri unutuyor ya, onları klasör olarak bir yere atıyor ama insan onu bulamıyor dağınık olduğundan dolayı.
Hmm.
Mesela camiye ayakkabısını çıkarıp girerken kafası başka yerdeyse, zihni gönlü başka yerdeyse çıkarken ayakkabıyı nereye koyduğunu bilmiyor, unuttuğunu zannediyor.
Aynen öyle. Ayakkabı arıyor. Aynen öyle.
Bu genelde böyledir. Bazı böyle eğitimciler vardır abi. Bunlar sepetlerler. Mesela elma, portakal gibi meyvelerden tutarsak veya da daha değişik.
Hmm.
Bu sepetlere koyarlar. Sepet akla geldiği zaman onlar da akla geliyor. Mesela sevdiği giyim dedik biz. Burada bura akla gelir.
Hmm.
Buradaki ürünler akla gelir. Hangi ürün satıyorsa.
Hmm. Bir sepet yani bu.
İşte bir insanı andık mesela, o insanın kişiliğiyle alakalı ne varsa o aklınıza geliyor. İşte filan abi şöyle demişti, filan arkadaş böyle demişti, filan hoca efendi böyle demişti.
Hmm.
Bunları yani tekrar çıkarıp onu söyleyebiliyoruz. Neden? Çok dikkatle dinlediğimizden dolayı veyahut da iletişimimiz katkısız odaklanma olarak yapıldığından dolayı orada çok verimli bir kayıt oluyor. O kayıt da yeri belli oluyor, hemen çıkıyor.
Hmm.
Yani bu eğitim alınsa aslında insan okuma ve tanıma eğitimi alınsa, eskiden ses kayıtları vardı işte şeylerde bantlarla.
Hmm.
Şimdi çok farklı ses kayıtları var, üretimler var.
Telefonlarda da var. Hmm.
Yani bunlardan istifade ediliyor. İnşallah yani bu konularda bir katkınız olursa yine bekleriz.
Hocam ne demek? Baş tacı her zaman.
<laughs>
Hocam sabah gelirken aklıma şey geldi. Ya ben bugün ziyareti kafama koymuştum.
Allah razı olsun.
Gelirken de şeyi düşündüm. Hani hani diyorlar ya, hani haşa Rabbimiz nasıl derler diyor yani yere giderler diyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunu diyen birinin şeyini nasıl merakını nasıl gideriz diye düşünürken aklıma şu geldi.
Güzel maşallah.
Kendine bir bak dedim. Bak.
Hmm.
Elin farklı, parmak izin farklı, her şeyin farklı.
Evet, evet, evet.
Bu bir.
Evet.
Tüm canlılar hesap et.
Evet.
Yani tırtılından, kuşundan, böceğinden.
Hı hı. Evet, evet.
Bunları yaratan bir Rabbim var bak.
Tabii çok güzel.
Bunları hesap et.
Çok güzel.
Ondan sonra cansızları işte bunun safiri var, elması var ki bunları şey yaratan şekilleren bir Rabbim var.
Hı hı. Evet. Tabii çok güzel.
Bitmedi. Dünya, bu dünya gibi milyarcası var.
Çok güzel. Evet.
Hiçbiri birbirine benzemiyor.
Evet, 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 evet.
Bir bunları bir hesap et.
Evet.
Bunların galaksisi var, nebulası var, işte kara deliği var.
Evet.
Daha görülmemiş milyonlarca gezegen.
Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Şimdi bunları yaratan bir Rabbim var.
Evet.
Sen o Rabbini nasıl bir şey üzerine şey yapacaksın?
Evet.
Yani sen bundan önce bir düşün. Kafan bunu bir alsın ki almayacak.
Evet. Evet.
Ondan sonra oraya gel demek lazım.
Evet, evet. Çok güzel. Ya Allah sizden razı olsun. Şimdi şöyle abi. Allah Teala'nın bir zat ismi vardır.
Evet.
Allah'ın zat ismi Yaratılıştan gelir iman etmek, inanmak. Bunun için çaba göstermez insanlar.
Evet.
Gözün, kulağın gibi, diğer uzuvların gibi yaratılıştan gelir.
Evet.
Ama Rab ve Melik sıfatı, Allah'ın Rab sıfatı terbiye eden, Melik sıfatı ise öğrenilen ilim, terbiye olunan ilmi uygulamaya konulandır.
Hmm.
Yani Melik otoritedir, yaptırım gücüdür. Bir insanın bilgisi varsa, Rab sıfatı zayıfsa orada uygulamaya koyamaz o bilgisini. Birçok insanların çok bilgileri vardır, uygulamaya koyamazlar.
Hmm.
Burada şunu iyi bilmek gerekiyor. Allah Teala'nın zat ismini sıfatlarla anlayabiliriz. Mesela Keban Barajı vardır, işte enerji üretir ceyran.
Hmm.
Ama bak bizim burada Keban Barajı'nın şubesi vardır, sıfatı vardır.
Hmm. Gibi.
Ve kullandığımız tüm cihazlar bu sıfattan istifade ediyor. Şimdi öyle olunca bu Rab ve Melik sıfatı insanın iki özelliğini etkiliyor. Mesela takvaya dayalı da Rab ve Melik sıfatı kullanılıyor.
Hı hı.
Terbiye edebiliyor iradeyi, insan kendi iradesini, talebelerini ve diğer insanları veyahut da işte tarladır, bağ, bahçedir, ağaçtır, işte budamak gibi veyahut da teknolojidir, madenler işlemek gibidir. Vicdana dayalı da bunu yapabiliyor. Çünkü vicdan, Rab sıfatını vicdan, hevada kullanıyor. Bak sen şimdi bir şey.
Hmm.
Bak burada bak riye var, miye var. Rab, Melik bir ilah. Ha, burada Rab sıfatı terbiye ediyor. Kötülükleri terbiye ediyor. Heva boyutunda olursa, eğer irade hevaya verirse yetkiyi, bu sefer heva hep böyle takvanın ve vicdanın evet zıttı olanlar yapıyor.
Bencillik yapıyor.
İşte kötülükler, tabii kötülükler buradan kaynaklı terbiye oluyor.
Benlik yapıyor.
İşte hırsızlık, soysuzluğu planlıyor, programlıyor Rab sıfatıyla. Melik sıfatıyla hızlı bir şekilde uygulamaya koyuyor.
Uyguluyor. Evet.
Adam diyor ki ben diyor
Sonuçta kendini ilah olmuş öyle bunu yapınca da.
tabi eferayte men ittekaze ilah heva buyuruyor Allah Teala. Kendi nefsine, kendi hevasına ilah edineni gördün mü diyor.
Hmm. Evet.
Onun gözü kör, kulağı sağır olmuş hakikatlere karşı diyor. Sen mi ona faydalı olacaksın diyor.
Hmm.
Ayet devam ediyor. Bunda bakılabilir yani Kur'an-ı Kerim'de.
Evet, evet, evet.
Şimdi burada şunu söyleyeceğim yani. <coughs> Allah, affedersin. Şimdi şöyle. Burada ayetleri, bilimi insan üzerinden anladığımız zaman insan kaynaklı hayata yansıdığını anlamış oluyoruz.
Evet, tabii tabii kesinlikle.
Allah Teala'nın sıfatını nasıl Keban Barajı'nın işte sıfatı olan cereyanı burada kullanıyoruz ama Keban Barajı çok uzak yerde. Keban Barajı hiç kimse görmüyor.
Hmm.
Veya birçok barajlar var, kimse görmüyor ama onun yansıması olan sıfatı cereyanı herkes evinde, işinde, teknolojide tabii yani kullanıyor yani.
Kullanıyor.
Ondan dolayı burada Allah'ın ilk önce öğrenmesi gereken sıfatları Esma-ül Hüsna'nın ilk başında Huvallahüllezî la ilahe illahu celle celle başlıyor. Ama en öncelikle bu lokomotif bir sıfattır. Diğer sıfatlar vagon gibidir, temsilde hata olmasın.
Estağfurullah.
Ama bu sıfat ise çok önemlidir. Niye? Çünkü Allah Teala bu sıfatıyla yasalarla yaratıyor, yasalarla yaşatıyor, yasalarla yönetiyor. Bize de diyor ki siz de tüm işlerinizi diyor bak yasalarla yapın, yasalarla işte yaşayın, yasalarla yönetin ki tüm evrendeki varlığa, kendi bedeninize uyumlu hale gelin. Bak bu çok önemli.
O kadar önemli ki yani. Şimdi benim zihin ve gönlüme gelen inanç ve sosyal yaşam eğer benim fıtratıma uygun değilse bana sıkıntı veriyor. Bana bunalım veriyor. Bana ne yapıyor? Çok kötü duygular, düşünceler, hayaller oluşturmaya başlıyor. Neden? Çünkü benim hevama uygun oluyor onlar. Bak hevam onu değerlendirerek işliyor. Rab sıfatıyla, melek sıfatıyla kötü duygu ve düşünceye bunalıma sokuyor. Hatta depresyona girerekten benim lityum ihtiyacım olan, bak lityum ihtiyacım olan demir, alüminyum, bakır, fosfat bunları ne yapıyor?
Dengeyi de bozuyor.
Üreten sistemi öldürüyor. O zaman ne oluyor? Bak şizofren hastalığı diyorlar, deli hastalığı diyorlar. Eskiden deliler böyle sokaklardaydı, anne baba hakkından gelemiyordu. Şimdi tıp bunu üretti. Kapsül içinde veriyor, alıyor ve sosyalleşiyor.
Sağ
%70, %80 sosyalleşiyor bu insanlar. Bundan dolayı yani insanın heva ve vicdan sisteminin insan içinde nasıl aktif çalışıyor, insanın özelliklerini, uzuvlarını nasıl kullanıyor, mesela hayatı nasıl inşa ediyor, olumlu veya olumsuz, bu iki özellik bizde aktif çalışıyor kesintisiz. Bundan dolayı en azından yani aslında yöneticiler, dünyadaki tüm devlet adamları uygulamada değil de böyle eğitimde bunu özellikle temelden verseler uygulama o zaman doğru yanlış olduğunu anlarlar. Ama direkt uygulamada veriliyor ve burada da bireysel ve toplumsal hayatta sıkıntılar ortaya çıkıyor, kargaşa ortaya çıkıyor.
Oturmuyor.
Allah esirgesin. Yani benim yani senelerdir çabaladığım şey insanların muhakkak okullarda okutulması gerektiğini ben düşünüyorum.
Evet, kesinlikle hocam, kesinlikle. Faydasından çok zarar olan bir yapı. İlaç hap gibi yani.
Evet, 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 aynen öyle, aynen öyle. Rabbim yani bu yani hususta çalışan kardeşlerimize ince anlayış, seziş versin. İnşallah ümmeti Müslümana faydalı kılsın. Yani bunlar caka satmak için değil, bunlar işte şöhret için değil. Bunlar sırf yani insanlığın kendine okuyup tanıyıp yani bilinçli hayat yaşayarak huzurlu mutlu olması içindir. Ya ise birçok ailelerin niye sıkıntıya düştüğünü, birçok işte yani iş adamlarının, ortaklarının niye böyle düştüğünü, ülkeler arasındaki sıkıntıların niye bu hale geldiği hep insan kaynaklıdır. İnsanların psikolojinin bozukluğu, strese bunalıma girmesi, birçok insanların hastanelerde yani ruhsal boyutta yatanların neden bu hale geldiği hep insanlarla alakalı eksik ilim öğrenme, eksik çalışmalardan dolayı oluyor Mehmet abi yani bunlar.
Düzeni bozmalarından dolayı.
Evet aynen, çünkü Allah Teala diyor tabi yeryüzünde fesat çıkarmayın diyor yani.
Kendi düzenlerini bozmaları.
Bu fesat insanın heva kaynaklıdır. Yani tüm kötülükler heva kaynaklıdır yani. Tüm iyilikler de takva, vicdan kaynaklıdır. Çünkü takva Allah'ın kendi sıfatıdır zaten. Hani Allah sizin şah damarınızdan size daha yakın deniyor. İşte burada bu çok önemli abi yani.
Evet, evet, elhamdülillah.
<laughs> Bak geldiğiniz ziyarette güzel bir şey ortaya çıktı elhamdülillah.
Allah razı olsun hocam ya.
Allah razı olsun.
Ben geçen gün Ahmet'e gittim de Çumra'da.
Abi var mı?